Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında bu akşam bir canlı yayın yapacaktım ama bir saatte e, bu konuyu yayılarak konuşmaktansa şöyle belki bir sekiz on dakika, on bir dakika veya on iki dakika kadar kısa bir sürede fikirlerimi net bir şekilde kısa bir videoyla sizlere aktarmak istedim. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Aşağıda yorumlar kısmına lütfen düşündüklerinizi ve fikirlerinizi yazınız. Aynı zamanda beğenirseniz ve abone olursanız da mutlu olurum. Şimdi aslında bugün bütün gündem Erden Timur'un istifası. Bu istifanın arkasındaki olayları konuşmamız lazım. İstifa nedenlerini Erden Timur açıkladı zaten. Ama biz bunun sinyalini burada bu ekran karşısında bir Mayıs'ta verdik. Bak tam bir Mayıs'ta. Dedik ki Galatasaray'ın içerisindeki bazı üyeler Erden Timur'u yıpratma çalışmasına devam ediyor. Sizler buna şahitsiniz. Yeni izleyenler geri dönüp bakabilir veya Twitter hesabımdan bunu kontrol edebilirler. O üyeler dediğimiz kişiler lise zihniyeti. Şimdi bakın arkadaşlar, her şeyden önce her şeyden önce Galatasaray'da üyelik sistemi değişmediği sürece bu eski zihniyetler, yani lise grubu dediğimiz bazı kesimler kendini kulübün sahibi gibi görmeye devam ettiği sürece ve bu siyasetten beslenmeye devam ettikleri sürece Galatasaray'da başarı daimi değil geçici olur. Bakın Ünal Aysal dönemi, Adnan Polat dönemi, Fatih Terim dönemleri gibi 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 bir sürü dönem var. Sürekli böyle üst üste başarı gelmeye başlayınca liseliler ortaya çıkıp aman iki yıl üstte şampiyonluk yeterli, üçüncü yıl olmayalım gibi girişimlerde bulunarak Galatasaray'ı aşağı çekmiştir. Belki de Galatasaray'ın o dört yıl üst üste şampiyon olduk diye seviniyoruz ya. Belki biz üç defa dört defa bunu tekrarlayabilirdik. Bu mutluluğu yaşayabilirdik. Ama Galatasaray'ın üyeler arasında sınıf ayrıcalığı, sınıf ayrımcılığı daha doğrusu olduğu sürece biz bunları yaşamaya devam edeceğiz. Bakın ya dünyada başka bir kulüpte yok. A, B, C, D üyelikleri var. Yani en iyi üye, en kötü üye diye gidiyor bunlar. Yani lise grubu kendini kulübün sahibi gibi görüyor. Kimse kusura bakmasın. Bu kulüp Ali Sami Yen ve arkadaşlar tarafından kurulmuştur.
Kurucusu Ali Sami Yen'dir. Bizler de taraftar olarak bu kulübe gönül vermişiz. Bu kulüp hepimizin. Sadece ama sadece lise gruplarının değil. Bunu böyle bilsinler. Kafalarına yazsınlar. Şimdi Erden Timur meselesine gelelim. Erden Timur her şeyi açıkladı. Yani Erden Timur'un yıpratma politikalarını, politikasını çok iyi başardılar. Bakın net söylüyorum. Bu üyeler, bu üyeler Galatasaray üyesi adı altında, yani rozetinde Galatasaray üyesi yazıyor ama aslında Fenerbahçeli bunlar. Bunlar Galatasaray'ın başarısını istemeyecek kadar takım değiştirme seviyesine gelmişler. Şimdi bunlar onları izlersen derler ki ya sen kimsin kardeşim ya? Biz yıllardır buraya üyeyiz. elli yıldır biz bu kulübe üyeyiz diyecekler. Sizin kulübe üye olmanız değil. Sizin bu kulüp için neler yaptığınız önemli. Verdiğiniz aidatlar falan bunlar önemli değil benim için. Kulübü, kulüp için taşın altına elinizi koyuyor musunuz, koymuyor musunuz? Bakın bir başarı var. İki yıl üstü gelmiş bir başarı. Evet, Erden Timur'un transferdeki e, başarısı kadar başarısızlığı da var. Mesela Torreira, Icardi, Sanchez, e, bunları sayabiliriz. E, bunun dışında çok transfer başarısı diyeceğimiz bir isim yok. Şu an aklıma gelmediği için söyleyebilirim. Mesela Ziyech bir başarı değildir. Zaha bir başarı değildir bana göre. Demirbay bir başarı değildir. Yani Aouar, Ndombele bunlar başarı değildir. Evet, Erden Timur'un hataları var. Ama bu kulüp iki yıl üstte şampiyon olmuş. Ve bazı borçları sıfırlama projesi var. Böyle bir proje varken böyle bir yola başvurmaları, Galatasaray'ın önünü kesmeleri, bu ne biliyor musunuz? Bakın şampiyon Galatasaray. Sevinmesi gereken Galatasaray ama hüzünlenen, ağıt yakan takım Galatasaray. Neden? İşte bu olaylar şampiyonun önüne geçti. Bakın Fenerbahçe altı yıldır şampiyon olamıyor. altı yıldır Ali Koç göklere taşınıyor. Yere gök, yerlere göklere sığdırılamıyor. Öve öve bitirilemiyor. Ve bu adam bir daha aday oldu. Ya biz de başarılı olmuş ön, kişinin önünü kesiliyor. Daha sonra başarılı olmuş yöneticinin diyelim, kişi demeyelim. Yöneticilerin önü kesiliyor. Fenerbahçe'de böyle bir şey yok. Sahip çıkıyorlar. Ya bizim Erden Timur'a sahip çıkmamız bu kadar zor muydu? Önümüzdeki sezon sen Fenerbahçe'nin ekmeğine bal kaymak sürdün. Basit, çok basit. O bal kaymağı sürdün. Fenerbahçe'nin şampiyonluk olasılığı daha da arttı. Niye? Galatasaray en ufak bir başarısızlıkta Erden Timur diye bağıracak taraftarlar. Çatlak verecek ve patlatacaklar bir yerden sonra. Yani Erden Timur'un eksikliği hissedildiği anda o patlağı verecek. Şimdi gelelim Dursun Özbek. Bazı muhabir arkadaşlarımız yazmışlar. Erden Timur gitti diye hüzünlenmeyin. Dursun Özbek transferi el attı. Bütün transferleri tek başına yürütecek diye. Kusura bakmayın ama Dursun Özbek transferleri tek başına yürütemez. Hatta Dursun Özbek transferde yetkili dahi olmayacak. Dursun Özbek sadece imza atacak transferde. Sadece onay verecek ve imza atacak. Okan Buruk da onay verdiği durumda tabii ki. Şimdi burada aslında e, mesele şu. Mesele şu. Sizleri yine ben uyarmıştım. Dedim ki Erden Timur giderse Cenk Ergün gelir dedim. Cenk Ergün demek şu demek. Bakın tamam, Cenk Ergün transfer yaptığı dönemde başarısız mıydı? Başarısızlığı kadar başarısı da vardı. Mesela Belhanda, Feghouli bunlar Galatasaray'a şampiyonluk getirdi. Gomis keza Galatasaray'a başarı getirdi, şampiyonluk getirdi. Yani önemli isimler aldı Cenk Ergün. Ama nasıl aldı? Yüksek bonservis ve yüksek maaşla aldı. Kontrattan çıkamadık. Bak biz Oliveira'dan çıkamıyoruz. Niye? Yüksek bonservis var mesela. Şimdi Cenk Ergün'ün de e, transfer taktiği bu. Yüksek maaşla futbolcu ikna etmek. Yüksek bonservisle futbolcunun kulübünü ikna etmek. Bu şekilde zaten siz de yaparsınız, ben de yaparım bunu. üç milyon futbolcuya dört verirsin gelir. Bonservisi altı olan futbolcuya yedi verirsin, kulübü verir sana. Burada yani ben Cenk Ergün'ün görevi devralacağını, devralmasından sonra da böyle yüksek bonservisli ve yüksek maaşlı futbolcular alacağını düşünüyorum. Bakın Sacha Boey Erden Timur olmasaydı maksimum maksimum on beş milyon euroya Galatasaray Bayern Münih'e satmıştı. Tok satıcı rolünde Sacha Boey'i otuz beş milyona Bayern Münih'e verdi. Zaniolo'yu otuz beş milyona Aston Villa'ya verdi ama orada satın alma opsiyonu devreye girmedi. Yani Erden Timur'un satma konusundaki başarısından da aslında bahsetmemiz lazım. Şimdi gelelim as diğer meseleye. Yine sizlere iki ay önce dedim ki Dursun Özbek ve Metin Öztürk arasında bir anlaşmazlık var. Dediniz ki ya şampiyonluk yolunda gidiyoruz. Yapmayın böyle şeyler, konuşmayın. Uyarıda bulundum. Şahitsiniz. İşte Metin Öztürk Erden Timur'dan rahatsız olan bir diğer yönetici. E Metin Öztürk biliyorsunuz geçenlerde bir demeci ortaya çıktı. İşte Ali Koç'la bir söylentisi vardı. Siz de hatırlıyorsunuz bunu. Yani ben Metin Öztürk'ün de bu olayda Erden Timur meselesinde masum olduğunu düşünmüyorum. Net söyleyeyim, masum olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi transfer konusuna da geçmek istiyorum. Çok kısa net açıklayacağım. Icardi'nin bir yere gittiği yok. Sizlere Erden Timur'un basın toplantısından önceki videomda anlatmıştım. Bir yere gittiği yok. Abdülkerim Bardakçı'ya on beş milyon euro bir teklif var Suudi Arabistan'da. Kerem Aktürkoğlu'na Real Sociedad on iki milyon euro veriyor şu anda. Galatasaray on beş istiyor. Bunun dışında Fofana orta sahada aday ama yüksek bonservisi var. Rafa Silva Suudi Arabistan'a gitmek istiyor. Sofyan Amrabat ilk futbolcu değil. E, Lamine Kamara var Galatasaray'ın gündeminde. Metz forması giyen yirmi yaşındaki orta saha. Harika bir futbolcu ama e, Premier Lig takımlar tarafından istenen bir futbolcu. E, bunun dışında da yine sağ bekte Asigron ismi de var ama tabii şöyle bir meselemiz de var. E, Erden Timur gittikten sonra transfer olayı biraz daha ağır işleyebilir. Neden? Hani Erden Timur'un anlaşmaya ve anlaşmak üzere olduğu futbolcular bir anda yönetici değiştiği için belki bir tavır değişir, değiştirebilir mi? Bunu zamanla e, göreceğiz. Evet, çok fazla zamanınızı aldım. Kusura bakmayın arkadaşlar ama bu fikirlerimi dile getirmek istedim. E, umarım e, Galatasaray için hayırlısı olur. Yani biz burada evet Erden Timur'u e, savunuyoruz ama hataları da var, doğruları da var. E, bunu zamanla göreceğiz. Yani bunun her şeyin ilacı zamandır. Biz şimdi ne diyoruz? Erden Timur gittiği için başarısızlık gelebilir ve Erden Timur gittiği için başarı da gelebilir diyoruz. Biz bunu üç beş ay sonra, altı ay sonra veya bir sene sonra net cevap verebileceğiz. Hani şu an ne söylesek boş ama şunu biliyoruz. iki yıl üstü başarılı olmuş bir e, yöneticinin gitmesi de açıkçası koydu bize yani. Hani keşke devam etseydi ama şunu söyleyeyim. E, bir yıl sonra bu olayı göreceğiz. Ama Galatasaray'ın Galatasaray'ın şampiyonluk yarışından erken kopması durumunda veya üst üste gelen başarısızlıktan sonra ilk giden kişi Okan Buruk olur. Neden? Çünkü Erden Timur olmadığı için orada ilk hamleyi Okan Buruk'a yaparlar. İkinci hamlede Dursun Özbek olur ve Galatasaray üç beş sene daha şampiyon olamaz. Bakın bu senaryoyu da buraya yazdım. Bunu unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.
Golvar sundu.